Öncelikle merhaba. Bu videomda iki tane parfüm tanıtacağım. Ve herkesin de mağazalarda gördüğü, kokladığı muhakkak. Bu iki parfüm Gardenia ve Orchid'in kokularından bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi ikisi de artık yarıya geldiler. Bahsedecek olursam birisi yaz, birisi kış parfümü olarak söyleyebilirim. Orchid biraz daha çiçeksi ve biraz temiz kokan bir koku. Gündelik hayatta yaz, kışta kullanabilirsiniz bu arada ama yazının o hafifliğinin biraz daha o sıcaklığına daha uyumlu gibi duruyor. İçindeki o çiçeksi ve temiz koku en çok sevdiğim elbiselerle özellikle çok uyum sağlayan bir koku. Şöyle ekranı şöyle tutayım da şey olmasın. Bunu ben böyle burnum fazla fazla böyle ağır bir koku gelmesin diye ve aşırı derecede migren ataklarımın olmayacağını istediğim bir günde özellikle bunu muhakkak kullanırım. Gardenia biraz daha kıştır, biraz daha baharatlıdır. Hem çiçeksidir hem baharatlıdır. O yüzden bunu kışın kullanmanızı tavsiye ederim. Serin günlerde kullanılır mı? Bence kullanılır. Eylül-Ekim aylarında da kullanılır. O tarihlerde de sıcak oluyor. Fakat özellikle ceket giydiğim günlerde bu kokuyu kıyafetlerimdense ceketime ve montuma sıkmayı daha çok tercih ediyorum. Kaşe kabanlarla falan inanılmaz uyum sağlıyor. İşte kürkler, kazaklar vesaire. En sevdiğim koku o zaman bu oluyor. Zara'nın bu kokusunu sevdiğim için bunu da sık sık alıp kullanıyorum. Bir de bu kokuyu çok seviyorum. Daha sonrasında bir sonraki videomda Zara'nın başka bir kokusu daha var. Onu da söyleyeceğim ve göstereceğim. Onu biraz daha kullanmam gerekiyor diye düşünüyorum. Bir o kokuyu da kullandıktan sonra burada videosunu çekip sizlere yorumlayacağım. Teşekkür ederim.